Gitme diyemesem de ardından kalmamı isteyecek kadar gurursuzdum. Sen onunla rüyalardayken ben gecelerde uykusuzdum. Dokunamadım o ellerini bir başkasına sarıp uyuyacaksın. Ve ben her gece yeniden öleceğim, sen duymayacaksın. Yalanlar söyleyecek insanlar unutursun diyecekler. Ve sen beni değil, ben kendimi uyutacağım. Ben, ben kendimi uyutacağım. Gözlerimi alıp benden ellerle göz göze gezdiğinden beri biraz daha yaşlandım hayata. Görmeni isterdim yere düşen sen tanelerini. Hayat merdivendi, çıkamadım, hep düştüm geri. Hep güldüm, gören yoktu ki gözyaşımdan düşenleri. Yoktu ve hiç olmayacaktı. Şimdi hangi hayalimi ip bağlayıp da idam edeyim kendimi bilmiyorum. Benden başkasına nasıl da yakıştırdın o gelinliği bilmek bile istemiyorum. Kim bilir? Kim bilir nasıl da yakışacak sana o siyah damatlık. O damatlığın rengi kadar şimdi dünyam karanlık. Ölüm alsın beni ama hayat versin seni bana diye diz çöküp yalvardım YARADANA. Lan Allah'sız acımadın mı yüzüğün hala parmağımdayken? Ben senken, sen gittin erkenden ve ben... Ve ben gitgide başka birine dönüşüyorum. Ne olur artık dönüşüyorum. Bile diyemiyorum. Artık solumu bırak kanatıyorsun. Ben sendeyken sen benimle vedalaşıyorsun. Giderken aklıma kazınmak yerine kalbime bir mezar kazıp öyle gitseydin ya. Sen onunla uyurken benim sensizlikle uyumam ölümden farksız anlayamadın küçük bey. Anlasaydın zaten terk etmezdi huzur gökyüzünü. Sakla yüzüğünü, çünkü tükürmek için bile istemem görmek o gül yüzünü. Bu sefer ayrılık değil ölüm kokuyorsun. Git başımdan yeter, baştan aşağı ona bürünüyorsun. Ölüyüm lan gözünde, ölüden daha ne istiyorsun? Anladığım tek şey benim yerim senin yanın değil bundan sonra. Git sarıl ona, eğilirse ihanetlerine ben gibi. O zaman sana söz atarım içimdeki o sevgini. Ya eğilmezse işte o zaman İstanbul'u eğdirsen de önümde. Dönüp bakmam o kurban olduğum gözlerine. Dönüp bakmam, dönüp bakmam. Gitme diyemesem de ardından kalmamı isteyecek kadar gurursuzdum. Sen onunla rüyalardayken ben gecelerde uykusuzdum. Dokunamadım o ellerini bir başkasına sarıp uyuyacaksın. Ve ben her gece yeniden öleceğim, sen duymayacaksın. Yalanlar söyleyecek insanlar unutursun diyecekler. Ve sen beni değil, ben kendimi Uyutacağım. Ben, ben kendimi uyutacağım.
Sen gittikten sonra kutlamadım doğum günlerini. Sen gittikten sonra Pendik'e hazan doğuyor geceleri. Gözyaşlarımı içime bırakıyorum, dışıma taşıyorsun. Gidişine sövdüğüm, nasıl da bağıra bağıra titretiyorsun içimi. Bir zamanlar ayakta tutuyordu beni gözlerinin yeşili. Aslında zor olan sensizlik değil, ellerinin başka ellere değmesi. Bana değil, duygularıma dokunan o adamı seviyordum ben. Kokun burnuma geldikçe nefessiz kalıyorum. Hoşça kallar boğazımda düğümleniyor, yutkunamıyorum. Söylesene, ben gibi yürekten istediler mi seni? Ben gibi sonunu bilmeden yürüdüler mi karanlık yollarda? Koştular mı acıya, dizleri kanaya kanaya, bağıra bağıra geldiler mi evinin önüne? Çık dışarı ulan, ihtiyacım var gözlerinin yeşiline. Ve bir parça daha, bir parça daha Ahmet Kaya'dan kum gibi. Aynen öyle, geçip gittin ömrümden üstüme basa basa kum gibi. Biraz da, biraz da acımasız ve kararsızdın. Kıydın senle olan hayallerime. Defalarca geldim kapına, bir türlü cesaret edemedim çalmaya. Belki kovardın ama bakardım bir kez daha olsa yüzüne. Ve utanmadan söylerdim, acımasız olma, gül yüzüme. Hala saklıyorum senden kalan ne varsa. Kim gelirse gelsin hayatıma, olmayacak hayatımda. Şimdi mutlu yuvan olacak yakın zamanda. İsterdim cildim kırışana kadar kalmayı yanında. Kader bu, kader yazmıyor bir sevdaları alnımıza. Son nefes alışlarım, günler sonra kararacak bu şehir. Gözlerimin ışığı da. Ve artık gülüşlerime dikiş atılıyor. Yumuyorum gözlerimi. Gelip, gelip sarar mısın tekrardan kefenimi? Gidip de uğursuzluğu bırakıyorsun ya boynuma. Şimdi uğurlar olsun sana. Gitme diyemesem de ardından kalmanı isteyecek kadar gurursuz değilim inan inan. Gitme diyemesem de ardından kalmanı isteyecek kadar onursuz değilim inan. Gitme, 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 gitme diyemedim ardından. Gitme, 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 diyemedim ardından.